Ben yazlık istiyorum dede.
Ne yazdı be? Ne yapacaksın sen yazlığı? Boğulursun orada sen.
Aa, aşk olsun, ne biçim lafı öyle ağlattınız çocuğu. Aa.
12 yılda üniversiteyi bitiremedin, beni bitirdin.
Baba asistandım o dönemde ben.
Sözümü kesme. 12 yıl beni yedin bitirdin, şimdi gözünü dairelere mi diktin?
Oğlum ağlama, aşk olsun babaya. Daireyi satıp parasını yiyelim demiyoruz ki. Annemin de kenarda parası var, üstüne koyarız, güzel bir yazlık alırız ortak. Ha?
Evet, yani ben de dairesine göre bir 15.000 koyarım.
Hayır efendim, hiçbir şey satmam ben. En son Gayrettepe'de bir arsam vardı, sattım onu, başıma gelir ben bilirim.
Of, gene Gayrettepe muhabbeti başladı.
Efendim sene 69. Gayrettepe'de arsam var, rahmetli hanım tutturdu buzdolabı alalım diye. O zaman Türkiye'de buzdolabı yok. Avrupa'dan geliyor, sıraya giriyorsun. Otomobilden pahalı. Girdik sıraya, geldi buzdolabı. Sattım arsayı, aldım buzdolabını. Buzdolabı çürüdü. Şimdi arsanın yerinde gökdelen var.
Ben size dedim boşuna geldik diye. Kalk canım. Kalk oğlum hadi. Yürü.
Hadi oğlum.
Gel oğlum buraya. Yürü.
Yani çok kötü oluyor bu. Hiç iyi değil. Çocuklar varlık içinde yokluk çekiyorlar, pes yani.
Ne yoktu efendim, onlar ne bilirmiş yokluğu. Bizim gençliğimizde ay sonunu zor getirirdik biz. Benim gençliğim tüp gaz kuyruklarında geçti.
Bize de çok doğalgaz parası geliyor kışın.
Aynı şey değil bir kere be, aynı şey değil.
Ya baba inanam. Ya küçücük çocukla bile kavga ediyorsun sen ya. Yürü canım. Yürü.
Anne.
Geliyorum kız.
Ruhsuz şey, sen akşama kadar orada oyna oyna göbek at. Ondan sonra gel baba para baba para. Allah Allah, para basıyorum sanki ben burada.